Zeka lazım. Kafa lazım ama şöyle bir avantajınız var. Biz öyle bir topluluğuz ki bizi salak adam zaten izlemiyor. Salak adam geldi mi de bizim aramıza 2 hafta takıldı mı 3. hafta zaten onu amcık diyoruz chatte ya, biliyorsun böyle. Bundan mal ya, şunu banlayın falan filan diyorsunuz.
Yo.
Gönderiyoruz onu aramızdan.
Direkt ekibi aldın abi.
Dolayısıyla efendim canım.
Abi yakaladım bu arada Diamond okuyayım mı?
Beni direkt ekibe aldın.
Evet, alalım Diamond'ı.
Kral sofrayı kurdum seni izliyorum. Kalp iyi yayınlar demiş.
Kralsın Mürsel Komutan. Neyse evet biliyorsunuz yani genelde aramızda salak adam barındırmıyoruz. O yüzden şöyle bir avantajınız var yani.
Hariç.
Mesela bizde genelde geri zekalılar geldiği zaman böyle onları kafa dengiyle eşleştirmek için mesela Berk bizde amına koyayım. Bizim Berk de salak bir moderatör olduğu için Berk'i onlarla kafa kafaya tuttuk. Ama genel olarak kitlemiz böyle mizahtan anlayan 31 <laughs> onu da yaparız ama yani genel olarak böyle ben bir şey anlatmasam da herhangi bir video dönerken göz göze gelip de birbirimizi güldüren bir topluluğuz.
Bir geldiğinde.
Yani anlaşabiliyoruz. Zekadan buradan mesela ben buradan uçturuyorum, sen oradan uçtu, ortada buluşuyor amına kodumu beyin çarpıştırıyoruz nötronları. Aynen.
Çarpışıyorlar.
Öyle bir topluluk var bizde. Şimdi dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Özellikle sınavda. Şimdi kodlama olduğu için. Bakın güzel kardeşlerim. Atıyorum. Bir tane geometri dersini çözüyorsun amına kodumu üniversite sınavında ya da ne bileyim şimdi hepinizi coğrafya. Dördüncü soru. Cevap sana göre B. Okey. Beşinci soru. Yaptın. Ananı sikeyim, bu da B. Onu da B'ye işaretledin. Altıncı soru. Amına koyayım diyorsun, bu da B. Yedinci soruyu da çözdün. Yedinci sorunun da B olduğunu düşün. Orada bir ibnelik var. Orada bir ibnelik var. Dört tane üst üste B çıkma ihtimali yok.
Adam, adam.
En önemli kural bu.
Gelmez diyorsun yani.
Bak hemen dönüyorsun geri diyorsun ananı sikeyim 4 tane üst üste B geldi şimdi o kodlayıcı optikte. Diyorsun ki burada bir ibnelik var. Olamaz. Hemen soruyu konu. Şimdi ne oldu? Bir tane yanlışı kurtardık. Bir tane yani 3 yanlış da bir doğruyu götürüyor amına. Bak chat, evet bak zeka gibi kardeşlerim amcık bunların hepsi.
Sikim taktiğe bak be.
Sen ne lan bunu bak başka yerde anlatmayın.
Lan daha önce izleseydim üniversite okurdum amına.
Bunlar sadece bizde kalsın. Evet evet rahat ol. Bu işte bir terslik var diyorsun, hemen geri dönüyorsun, o hatanı düzeltiyorsun. Şimdi bakalım bir de şöyle bir şey var güzel kardeşlerim. Şimdi baktın 6-7 yani böyle çözüyorsun soruları. O dersten çok anlamıyorsun, kafacığın basmıyor. Senin zaten eşit ağırlıkçı değilsin amına koyayım. Mesela sözelcisin sen, sallıyorum. Matematik diyorsun ki 2-3 tane araya serpiştireyim böyle un olsun. İki şık arasında kaldın. Şıklardan biri eğer ki B ise doğru cevap B'dir. Neden? Bismillah'ın B'sini sallayacaksın. Her zaman bak aklında olsun.
Hayda.
Bak.
Hayda abi.
Bak ben oğlum ben bu şekilde %50 burs kazandım. Burası bir sıcak oldu. Biz bak şu an boş konuşmuyorum. Oğlum.
Bir de hafiften böyle sabahtan 7 kere falan ayetler kürsüyü koy. Kaç tane dua biliyorsan patlat onları. Tamam mı? Allah yanında hisset. Cevap bak gideceksin ki böyle yapacaksın. Ama bak şimdi ben bunu anlatıyorum. Allah'ın gücüne gitmesin. Böyle tıkanacaksın tamam mı? Tam da böyle doğru cevaplara ihtiyacım var artık. Yapman lazım yani.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çok kritik bir sınav. Metin abi 20 kişiye birden aylık abonelik hediye etmiş. Teşekkürler abi. Tıkandığın yer tamam mı? Böyle mesela bir şeysin böyle. Şeyle yapacaksın. Allah'ım lütfen bir tane soru sallayayım ama lütfen bu sorunun cevabı doğru olsun. Ama emin değilim ama ben yine senden yanayım ya Rabbi ya Resulallah. Cevap B'dir. Bismillah'ın B'si de o soru yanlış çıksın. Gel yayında beni sik. Bak daha sana ne konuşayım ben.
Ben şey yapıyordum abi.
Sana
Bir numaralı kankim abone oldu.
yok bak yanlış işte böyle yaptığın zaman ya yanlış tabii yanlış oldu o zaman Bismillah yaparsan da C çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim yapıyordum. Yanlış mı? Ha.
Bismillah yapın C çıkar öyle yok. Kardeşim hafif
Abi ya Allah'ın A'sıysa ne olacak? Hani Allah'ın A'sıyla başlarsak Allah'ım bana yardım et.
ama bak bu da bir amcık bir düşünce yapısı şimdi bak.
Yani abi şimdi.
Tamam amına kodumu global düşüneceksin burada da. Şimdi İngilizce'de God Allah demek.
Adam global hadi.
C yok.
G mi var? Sikik
B'sini
İngilizce'de Bismillah ne demek?
patladı niye oldu?
almıyorum şu anda açıyorum hesabı.
Olmaz yanlış yapıyorsun oğlum. Ama İngilizce'de de Bismillah Bismillah amına koyayım. Anladın mı?
Ha, global Bismillah.
Bak global tabii canım globale koyacaksın oğlum global
Evet.
Peki bir şey daha sorabilir miyim abi?
yapacak. Tabii ki güzel kardeşim buyur.
İki şık hakkında kaldım. B'yi kesin eledim.
O zaman sen ateist bir orospu çocuğusun. Bunun başka bir açıklaması yok. B ile iki şık arasında kaldı.
B elenir mi piç?
B ile.
Öyle bir şey olabilir mi sence Kürşat?
Abi böyle bir şey yok. Bu direkt ateist ipne bu.
Yani.
Hayır öyle bir şey yok. B'yi eleyemezsin amına koyayım. İki şık arasında kalıyorsan B kalacak. B kalacak amına koyayım. Öyle bir şey yok. Kesinlikle chat. Evet. 1883 Oğuzhan 3.
Abi bir şey söyleyeceğim.
ay. Evet canım buyur.
O piti piti yapanlar.
O piti piti yapanlar cehennemlik zaten. O piti piti
Asiktir deme
Bunlar zaten
yani siz
ya.
direkt ya.
zaten yani
Ben yapıyordum abi ya.
Kombine bile. Ben yapıyormuş.
o ya abi bunun dinle de bir alakası yok. Sınavda o piti piti ile girenin kafasını sikeyim. Bunun dinlemeye alakası yok. Siktir git pazarda don sat onurlu yaşa. Senin üniversite neyle amına koyayım?
Kafama da sövmezsin ama.
Bence de.
Senin üniversite neyle? Kardeşim biz bu şekilde bugünlere geldik yani. Abi ananın amını kodla. Bak orospu çocukluğuna lüzum yok şimdi. Burada buna gerek yok. Abi hayır abiciğim anne baba bak bunları katmayacaksınız ya. Neyse chat. Oğlum sakın bak ciddiye middiye alırsınız ya. Ama bak bismillah deneyin lan vallahi.
YTD.
Şimdi oğlum vallahi bir bismillah'ın b'si bir tane soruda denenir en azından.
En kötü bir denenir yani.
Çıkar mıkar doğru gelir. Tabii canım bismillah.
Okunmuş pirinç falan da alacağım ben yanıma zaten.
Abi Ameno'nun A'sı İbne sen Katolik bir ailenin Katolik çocuğu Vatikan'da papa mısın göt veren? Sen niye Ameno'nun A'sını kodluyorsun? Ameno'nun A'sı yok. Sen Müslümansın. Sen Bismillah'la gireceksin kardeşim. Aynen öyle. Tabii canım.
Amin'in ağası diyorlar.
Aminin ağzı.
Abi şimdi sen bunları anlatıyorsun ya, yakında çocukların aklına gelecek.
Amin olabilir, evet.
Evet abi, amen de var mesela.
Hadi bakalım bir duyar kas gül ya. Hadi bir duyar kas abicim bir yap bakalım ya.
Ah!
Yazıklar olsun abi, bir şey söyleyeyim mi?
Ya gül Allah aşkına, sen Twitter'dan mı geldin lan?
Sene vallahi sene yazıklar olsun abi.
Beni gelince.
Seni var ya bir şey söyleyeyim mi?
Ya abi, Ataberk abi bak bir şey diyeceğim.
Seni genç nesil çok seviyor. Genç nesil seni öz abileri olarak görüyor.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Sen bu genç nesile böyle şeyler al.
Ama anlayamıyorsun ki abi sen.
Eğer benim burada söylediğimi ciddiye alıp da gerçekten yapan varsa ebesinin amına sihirli annemdeki çilek gibi
<laughs>
Ama.
ışınlanayım böyle.